Bazı araç satıcıları çeşitli hilelerle alıcıları kandırırken sattıkları aracı da sahte ekspertiz raporuyla sorunsuz olarak gösteriyor. Oto ekspertiz işletmecileri ise alıcıları bu konuda uyarıyor. İkinci el araç piyasasının hareketli olduğu Türkiye'de bir günde çok sayıda ikinci el otomobil alınıp satılıyor. Binlerce otomobil arasından kendine en uygun olanını arayan alıcılar da zaman zaman satıcıların kurbanı oluyor. Bazen sahte raporlar, bazen de dikkatsizlik sebebiyle hataları sonradan fark eden alıcılar maddi ve manevi problemler yaşıyor. Oto ekspertiz işletmecisi Oktay Tarcan bazı satıcıların alıcıları çeşitli yöntemlerle kandırdığını söyleyerek sahte ekspertiz raporuna karşı da uyardı.
Çıkma parça takarak, ne bileyim emniyet airbagleri patlak arabaları direnç atarak, tamir ederek insanları kandırıyorlar. Satıcı mesela diyor ki ben ekspertiz yaptırdım diyor X bir firmada. Ekspertiz yaptırdım diyor. Sonra müşteriyi kandırıyor. O raporla arabayı satmaya çalışıyor ona.